Mondo Mundo'dan herkese merhabalar. Ben Berkay.
Ben de Okay.
Bugün sizlerle Hexxit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şurada bayağı bir creeper falan patladı. Spider öldürdük büyülü. Bunların hepsi video çekmeye şey yaparken server'a girer girmez oldu.
Sen burayı tamir etmişsin. Hemen abi şurayı keşfedelim.
Evet, direkt keşfedeceğiz. Çünkü öbür türlü eğlenceli olmaz. Yani siz de öyle istiyorsunuzdur zaten. Hadi go. Zırh falan pek bir şeyimiz yok.
Abi bekle, ben ben hemen e, gel sen de neredesin?
Buradayım. Arkanda. Arkana bak.
Hı. Ben direkt şeyleri kırıyorum, sen e, canavarlara yardır.
Ok ok. Go go go. Ben diğerini kırayım. Boş mu?
Bir bok çıkmadı. Serkan kardeş.
<laughs> Mavi ekran. Dur bekle. Yettim. O adam hazırlıklı geldi zaten.
Aşağıya düştüm ya.
Öküz. Önüne baksana. Oh. Bundan sonra kulelere falan sabahları gidelim. Hiç çıkmıyor. Gece olsa var ya. Ta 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 yani. Sen aynen niye çıkmıyor hiç?
Abi niye hiçbir şey çıkmıyor? Ne oldu lan? Cenabet mi girdin sonra?
<laughs>
Bırak Dark Lord'u.
Bek al. Dikkat et yine düşme bak. Ah!
Bak diyene bak gerizekalı.
Ay.
Moblar canlanmıyor. Çok iyi bu bizim için.
Ay iyi be sen de. Oh, çıktı sonunda bir şeyler.
Ha, ekmek. <laughs> Pasta yoksa ekmek.
Aynen.
Ekmek yok.
Ekmek. Allah. Ya sen git önden, tamam sen koyuyorsun. Boş. Bu ne oğlum ya? Hop. Hop. Buradan önünü geç de koy. Kalmadı.
Yanlış yere koydum.
Öküz. Hı hı hı.
Aa, pasta yiyeyim, pasta yiyeyim.
En sevdiğim şey yumurta çıktı. Vay. Bekle ben koyacağım. İyilik de yaramıyor. Sonra boss çıkacak. Ondan sonra çok dikkatli ol bak.
Ha evet doğru. Nasıl kaçacağız abi biz?
Yerde su da yok ya. Plan da yapmadım. Ben buradan zıplarım. Ama burası yemez.
Çık. Geriye çık.
Sese bakayım. Tamam, seste sorun yok. Müzik başladı. Boss nerede ya?
Dın, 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 dın. Fidan al. Orman ağaçlandırırız. Bu arada bir arkadaşımız e, bu sabah yorumlarda, hem bu yani ikinci gün çekiyoruz. Hatta birinci videonun yüklendiği zaman çekiyoruz işte. E, o sur gibi olan, Ukay'ın öküz gibi olan yapısını e, chest odası yapabiliriz. Allah.
Mantıklıydı abi.
Evet, mantıklı. Daha çok sura benziyor ama. Aslında bir şey değil mi? Aydınlatırsak etrafı, yani o surun içini, bence yani hiç canavar da doğmaz. Güzel bir şey yapabiliriz aslında.
Ne diyorsun sen ya? Anlamadım ben hiçbir şey dediklerinden.
Diyorum ki şey yapacağız. Ee, şimdi o sur gibi yapı var ya, iyice o, yani yaşadığımız yerin etrafını saracağız.
Aha.
Her yere de meşale falan yapacağız. Hem surların içinde şey olmayacak, doğmayacak bir şey. Ee, yani anladın işte.
Anlamadım ama ben neyse boş.
Doğmayacak işte, böyle güvenli bir alan gibi olacak.
Daha zorlamadım yani. Anlamayınca zorlamadım.
Aa, burada bu, girelim mi mağaraya? Gel gel, arkaya bak. Yatak al, yatak. Kes şunları.
Yatak al ne lan?
Ya <laughs> koyun.
Cahil. <laughs>
Gebert. Gebert, kes kes kes.
Bende üç tane var.
Yalnız güzel saray ha orası. Orada be bayağı sıkıntı olabilir ama. Daha gelişmedik o kadar. Ben bir madene girdim.
Ben de gördüm. Diamond buldum iki tane.
Tamam, sen onları kaz.
Hmm.
Biraz kömür lazım. Meşale falan. İsterseniz yorum atın. Şey yapabiliriz yani. Ee, bunu madeni sadece video dışında yapabiliriz. Bu arada hani daha yeni serilere karar vermedik. Aç aç nasıl bekliyor altında bak öküz.
Abi şu an o kadar karanlık ki önümü göremiyorum.
Şu an sizde de gözükmüyordur büyük ihtimal.
A Q sen nereden geldin böyle? Ben çıkıyorum ya.
Aa, diamond buldum.
Kameranın ışığı zaten hemen devreye giriyor. Bu neymiş ya?
Al, gırdın gırdın.
Abi bir dakika, ben de göremiyorum. Şu an şöyle bir dik oturuyorum. Yatıyordum.
Her zamanki hali ya. Her seferinde yatıyor öküz.
<laughs> Oo abiler.
Sizin öğretmenler mi yoksa?
<laughs> Ataberk'e göstereceğim oğlum onu bugün. Lan İlhan Hoca ya.
Ya of, sudan nefret ediyorum. Şunu koyayım. Su dursun.
Abi ben nasıl çıkacağımı bilmiyorum geriye. Yani fuck diyorum.
Oh be. Sonunda.
Sen dışarıya çık sonra bana haber ver. Ne yapıyorsun be geri zekalı aptal.
Maden kazıyor.
Sana demedim, örümcek üstüme atladı da. Ay.
Aa, burada yer buldum.
Bir dakika ya.
Diamond. En azından bir diamond kılıcımız olsun.
Allah ölüyorum.
Saraya girmek için de ondan sonrasını hallederiz.
Ah! Ah! Yanıyorum. Ölüyorum. Öldüm. Ölmedim. Ölmek üzereyim. Ölüyorum. Öldüm.
Aa, sen nereye girdin ya?
Çabuk çabuk. Ay, yarım kalp Berkay, şu an yarım kalple kaçıyorum. T P çek çek skeletonlar bilmem neler abi öldüm.
Bana T P. Bekle. Slash T P Rocco.
A Q öldüm ya, öldüm.
Ya.
Bir sürü diamond vardı üstümde.
Bul bakalım. Yukarı çık buradan.
Yapay spot yaptım ya. Abi diamondları alsana şuradan.
Alacağım ya. Acelen ne? Al, burada bir yerdeydi senin yer herhalde.
Ben aşağılardaydım abi.
Skeleton kafası. Hoş.
Benim brightness en düşükte mi ya? Ne bu böyle? Yok sonda.
Şey, perde perde indir.
Siktir git ya.
Oynayam, oynamıyorum ben.
Ah, lava düştüm. Fuck al.
Ya reportlayın ya.
Çıkıyorum lan ben.
Reportlayın ya.
Her neyse ya.
Delirdi ya, fail.
A Q ya vallahi oynamayacağım, çıkacağım şimdi, sinirlendim çok. Elim ayağım titriyor.
Lan nereden buluyorum ben onu anlamıyorum ki. Nerede varlar?
Aşağıya bir atladım, lava düştüm.
Öküzsün. Dört bap bap. Bir videoda güzel geçsin be. Bıktık senin faillerinden.
Abisi pasta yoktu, ekmek yedim, sorun çıktı, Allah Allah.
Öyle desene bu oğlum sende. Ben iyice aşağılara iniyorum. Burası temiz. Tamam.
Ben tarla işini adadım ya kendime.
Meşale yok mu ya?
Pasta var, yiyeceğim mi?
Yok. Hani bu video karanlık geçecek ama kusura bakmayın. Bir yandan da yani maden yapmamız da gerekiyor.
Sana at kafası buldum Okay.
En sevdiğim.
Burası niye cobblestone? Gold. Başka bir yerde bir şey var mı?
Tarladan bir şey aldıktan sonra geri ek.
Pardon abi. Burada bir şey mi olacak? Evet. Aha burası neresi böyle? Oh bu ne? Sıkıştırdılar. Bana T P'len.
Bir şeyim yok abi, ben de mi öleyim T P'lerini?
Diamond zırhlı adamlarla V S'leşiyorum. Oha! Lol! Lol!
Ne oluyor ya?
Nerede o skeleton? Çabuk gel la. Bir şey yaparsın en azından. Abi çok güzel bir yer buldum ben.
Kılıç ver.
Yok.
Ee, niye çağırıyorsun o zaman?
E işte altta lav var. Öküz yavaş ol.
Elimle dövüyorum ya ben.
Yardım edeyim kardeş. Ah.
Lava düştü aptal.
Man diamond zırhlı bir tane öküz vardı, o da düştü. Oh içeri girdim. Aa çok güzel burası Okay. Topla topla topla. Sevdim burayı. Oh beleş.
Oha, diamond zırhlı bir tane lavuk var burada.
O bende de vardı. Burası neresi ya?
Berkay ben.
Yeraltı bir şey mi burası?
Aaaa!
Ölme ya. Yet, bıktım seni.
Geliyor, geliyor.
Şunu tak. Şunu at. Şunu tak. Bunu at, bunu her yerde buluruz.
Abi pasta yok, bir şey yok. Ekmek yiyeceğiz mecbur.
Kardeş. Yanımda gel gel gel.
Bir şeyim yok. Şuna bak, şu maskeye bak ya.
Al.
Bu ne, ekmek mi?
Al pampa sen de tak.
Pasta. Pasta yok muydu ya?
Pasta yeni bitti ya.
Ben takamıyorum abi. Çok kötü oluyor benim skin takınca.
Bende de oluyor. Şey yer kalsın diye yaptım. Baba bu Enderman gibi bir şey mi ya? Sesler çıkartıyor. Ne verdi? Bir kılıç gibi bir şey gördüm.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ya yeter be.
Skeleton var. Gir öldür onu.
Aa! Çık önümden öküz. Bir sorun var kardeş.
Kır şunları ya.
Aydınlatmamız lazım oğlum.
Hepsinden yemek mi çıkar lan? Yıllık yemek kaynağımızı şey yaptım.
Aa yemek. Aynen al. Çor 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 çor.
Dur bir şey deneyeceğim. Ha. Ampul getirmiştim yanımda. Berkay bak ampul.
<laughs> Güzelmiş kardeş.
Chest'ten.
Hayırlı olsun kardeş. Hop. Daha acıkmayız ya herhalde.
Bu bizim köyün aşağısı mı ya? Küt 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 vuruyorlar.
Olabilir, mantıklı. Patates buldum. Yiyen mi?
<clears throat>
Hmm, ne atsam?
Şunu kırsana ya pickaxe'le.
Yer kalmadı ya. Al sen de al bir şeyler. Ne kırayım oğlum?
Ampulümüz var ya.
Ampulü mü kırayım?
Heh, tamam hadi gel.
Bekle bu oğlum sen de. Al paintingleri al, evi süsleriz. Bek.
Berkay geliyor. Berkay ölüyor.
Neredesin be? Neredesin? Öküz ne nereye kayboldun?
Gel gel.
Gel lan buraya. Koçum sen kimin arkadaşına bulaşıyorsun lan? Oha! Ha, o da geldi. Döv döv döv.
Beş kişi oldular.
Oha!
Beş kişi oldular. Beş kişi.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadı. Kardeşim sen kaç kardeş. Kardeşim sen kaç.
Ölüyorum abi, ne kaçmadı?
Kardeşim. Ya, bir kalp. Gelme gelme gelme.
Aa, kaçtım dışarıya çık.
Aa! Aa!
Ay bir tane daha geldi.
Nerede? Yer dışarısı neresi?
T P at T P.
Oha. Benim, çek beni yanına. Çok zor dayanıyorum. Çabuk çek. Çabuk. Çabuk. Oh.
Abi.
<laughs> Of.
Kaç kaç kaç.
Kaç oğlum, bırak ya, yeter ya, maden yapmıyorum.
Top, topu.
Yeter, bıktım.
Ben işte buraya düşüp öldüm demin.
Öküz. Abi. Uf, efsane oldu orası.
Aa ben burada bir yerde öldüm lan. Buradan aşağıya atlamıştım. Sonra böyle gitmiştim.
Efsane.
Buradan böyle inmiştim. Yok inmemişim. Buradan buradan inmiştim.
İyi kurtardık.
Sonra nereye gittim lan ben?
Aa bur burası ne ya? Aa bir şeye geldik.
Bilmiyorum.
Köylü madeninin.
Nasıl salladı? Köylü ma- madeni ya.
Yeraltı madeni işte, daha. Yapay maden.
Rain bilmem neydi bunların adı da hatırlamıyorum.
Ah, arkadan bir şey geldi. Örümcek.
Hmm.
Buraya bir point atayım ya. Yapay maden diyeyim.
Karanlıktan var ya beynim döndü.
Yazma özürlü ya. Tamamdır.
Ay örümcek geldi.
Ay iyi be sen de. Oh yeter be.
Ben dışarıya çıkayım en kısa yerde.
Sen ölme de çıkarken.
<laughs>
Ben de buralara bakayım biraz. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadı.
Burası gelmesi gerekiyordu ama gelmedi.
At bunları. Buraya geliriz. Ben tekrar buraya şey yaptım. Aldım yani. Burası bende.
Sordum soruyu soktum burayı diyorum sana.
Oo, gel buraya. Sordum sarı çiçeğe. Biliyor musun Kaysan?
Tabii ki de.
Bilmez misin? Aa burada bu ne böyle ya? Oh! Bu neydi?
yetmiş beş tane diamond buldum.
Bu ne biçim şey ya?
A- Ama alamıyorum.
Neymiş? Alüminyum Oraberi Bush. George Bush mu yoksa?
<laughs> Nereden de geldi? Elimle zombi dövüyorum ya.
O bir çekilsin yani. on beş dakika oldu. Bakıyorsun otuz dakika olmuş falan.
Hmm, İnanma daha be. on dakika olmuştur sen bakıyorsun.
Aa Diamond yaşasın. Çor çor bütün diamondları. Lan diamond üzerine ray yapıyor bu köylüler mi yapar artık kim yapıyorsa.
Haber çıkalım artık.
Neydeydi o kayo ya? Şey oluyordu böyle. Ee, kurtlar oluyordu böyle buralarda, insanlar oluyordu, geceleri dönüşüyordu falan. Aa chest buldum.
O ne ya?
Mod moddu.
Hangi film oğlum o?
Mod o.
<laughs> Ya hatırlamıyorum. Hatta şey de oynuyordu. Bizim bir tane sevdiğimiz biri var ya.
Hmm. Şimdi.
Sen anladın mı demek istediğim kişi?
Evet. Şimdi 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 şimdi. Büyülü kitapları alıyorum. Oh! Ya ama ayıp ya. Harbiden ayıp yani.
Dışarıya çıkacak yer yok ya.
O kebap.
Ekmek.
Abi ben çok doldum ya. Gittiysen gelsene tekrar.
Bittiysen gelsen tekrar mı?
Gittiysen gel işte tekrar da.
Dışarıya çıkmaya çalışıyorum ya.
Ha.
Ama çıkamıyorum. Pickaxe'im yok, bir şeyim yok.
Çok doldu ya benim chest.
Bayağı da bir şey var burada. At. Bir tane glowstone'dan bir şey olmaz. Onun yerine başka bir şey. Bitti mi lan burası? Orada bir kitap görüyorum. Gel artık be. Heh. Bir tane daha mı var?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Abi şu an var ya, ışıklar beynimi sikti ya. Gözlerimi hissetmiyorum.
Olur öyle şeyler ya. Şimdi.
Ben abi kill çekiyorum, ölüyorum gidiyorum. Ama üstümde item var. Çekemem. Hmm. Neredesin?
Oh, geldin sonunda be.
Önemli olan şeyleri atıyorum. Al şunu. Şu benim için çok önemli. Şu daha çok önemli.
Ne yapacaksın bunları kardeş? Şu ekleri atıyorum ya, çıkarsa da çıksın. Lan şansa bak, çıktı. Oğlum zaten envanterim zaten full, bir de bunları attın.
Dur bekle öleyim. Bekle kardeş.
Gold ore. Copper ore.
T P iki yazdım ya.
<laughs> Kardeş bütün her şeyin düştü. Dü dü dü.
Abi lazım olmayanları at ya. Zaten bizde olanları falan.
Dur. Bunlar bende vardır. Çabuk gel Okay reis. Ya of ya, bu nedir ya?
Gel ya, bırak bırak onları. Buluruz, daha var.
Abi çok güzel ama bunlar. Ya hayır ya. Gel gel hadi.
Abi geleceğim sonra sen nasıl geri, nasıl geri döneceğiz?
Çıkacağız çıkacağız, hayır çıkacağız, söz, gel sen.
Hı.
Topla hepsini, vagonları falan. Şuradan da bak bir tane enchantment şey var bak şurada. Git onu al bak şurada. Ben başlıyorum. Düdüdüm düm. Düdüdüm düm. Düdüdüm düm. Düdüdüm düm. Düdüdüm düm. Düdüdüm düm. Arkamdan gel, yoksa su altında kalacağız çünkü suya doğru kazıyorum. Bekle. Çık az. Hmm. Gidiyor. Çabuk. Kardeşim.
Sen P V P'yi kapattın mı? P V P'yi.
Allah, Aa! Allah belasını.
Öldün mü lan? Neredesin?
Yok, <laughs> dört ve kaç kaybım var orada? Altı buçuk kaybım var.
Ha, bir yerde öyle.
Yukarı doğru kazıyorum ben. Güzel böyle maden bulursan söyle.
Maden eğlenceli diyorsanız, e, madenle de videoya koyacağız.
Maden yazıp yirmi iki yirmi iki.
<laughs> Çok komik ha. Allah kabul. Hiç sevmiyorum bunları. Kardeş orada mısın kardeş?
Evet.
Arkamdan gel bak, su altında kalacak burası. Suya doğru kazıyorum. Sonra deme deme. Öldüm.
Kardeş.
Allah var ya, çok korktum var ya. Şu an yani tüylerim diken diken oldu sen vurunca. Niye vuruyorsun abi? P P'yi kapayacağım.
P P kapalı galiba, ben bulmadım.
Sen vurdun be artist yalancı. Kanka yukarıda su damlıyor. Hazır mısın? Ben çıkıyorum kardeş, sen ke- hadi kendine iyi bak.
Bana taşak mı geçiyor lan? Nereden çıktık abi biz bu?
Hmm. Aa burası çok güzel. Bak şurası, şurası var.
Hı. Ev nerede? Şu, şu tarafta gel.
Evi ben şey yapmıştım. Yani biliyorum nerede olduğunu. Aynen bu tarafta.
Şu karaya çıkalım.
Buralara geleceğiz işte sonradan da bir dahaki bölümlerde geliriz. Bu arada e, destekleriniz için teşekkür ederiz. Ben bu kadar beklemiyordum. Terbiyesiz.
Abi sen bak bir de mesaj atıyor. Ataberk'tir, kim olacak? Yusuf WhatsApp'tan yazıyor, cevap vermiyor. Face'ten yazıyor bu sefer.
Pumpkin alsak mı ya?
Yok. Gerek yok.
Çöpçü her şeyi topluyoruz.
<laughs> Vallahi ben toplayacağım bir de.
Burası ne? Vadi mi ne bu? Ha, tamam geç. Oha ya, yüklenmedi daha bende.
Fakir bilgisayar.
Aa şey var. Çoço neydi? Çoçobo.
Kokobo.
Kokobo.
Cahil.
Varriho. Hı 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 hı. Yüklen harita. Şimdi uçacağım bir yere, göreceğim. Gülümü. Bu ağaç güzelmiş. Heh, köylü kardeşlerim gördüm. Tamam. E, yirmi dakikalı oldu zaten. Şurası.
Git be.
Evimiz. Evimiz. Evimiz nerede? Sakın kardeş. Evimiz nerede görüyor musun kardeş?
Abi bizim köy değil burası ya.
Bizim köyde evin nerede olduğunu göremiyorum.
Bizim köy mü? Ha gel. Şimdi buradan yola çıkarak düşünüyorum. Buldum.
Oha, ben de harita yüklenmiyor ki hiç. Hı.
Fakir.
Neyse, e, video çok uzamasın. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şimdi eve geldik. Bu eşyaları yerleştiririz. Sonra da sonra oradan çıkarız. Bir dahaki videoda tekrar devam ederiz. Allah ye. Ekmek var, pasta yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.